Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Merhaba çocuklar. Bugün günlerden çarşamba. Evet, yarın 23 Nisan, yani sizin gibi güzel mini minicik çocukların en güzel bayramı. Biz de bugünden sizlere güzel etkinlikler hazırladık. Benim de etkinliğim çok güzel bir Türk bayrağı yapmak. Bu bayrağımızı yaptıktan sonra camlarımıza asabiliriz. Değil mi? Evet. Haydi bakalım başlayalım mı etkinliğimize? Etkinliğimiz için malzemelerimiz bir tane yapıştırıcımız var. Birkaç taneden oluşan kulak temizleme çubuğumuz var. Ben onu bir lastikle bağladım. Parmak boyamız var kırmızı renkte. Daha önceden kestiğim ayla yıldızım var. Şimdi ayla yıldızımızın arkasına çok azıcık yapıştırıcı sürüyorum ben. Evet. Ve kartonumun üzerine yapıştırıyorum. Evet, yıldızımızı da yapıştıralım. Evet. Daha sonra kulak temizleme çubuklarını parmak boyamızın içine batırıyoruz. Evet, bu şekilde. Bu şekilde yapıştırdık. Şimdi kartonumuzun her yerine gelecek şekilde kulak temizleme çubuklarını bastırıyoruz. Evet, birazcık da bu tarafa yapalım. Her yerine gelecek şekilde yapabilirsiniz. Evet. Evet, nokta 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 yaptık. Boyalarımızı kenara koyuyoruz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi ayımızı çıkartıyoruz. Kenara koyuyoruz. Yıldızımızı da çıkartıyoruz. Evet, kenara koyuyoruz. Bakın, çok güzel bir Türk bayrağı oldu. Ben daha önceden güzel güzel çocuklar da kesmiştim. Hazırlamıştım. Benim minik kalplerim kadar tatlı ve şirin çocuklar.
İsterseniz bu şekilde sizler de bir yerlerden çıktı alabilirsiniz, kesebilirsiniz ya da siz kendi çocuklarınızı kendiniz çizebilirsiniz. Onları da yapıştırıcı yardımıyla bayrağımın kenarına yapıştırıyorum. Evet. El ele tutuşan çocuklar. Bakın. Sizler de evinizde böyle Türk bayrağını yapıp 23 Nisan günü camlarınıza, balkonlarınıza, odanıza asabilirsiniz ve bizlerle paylaşabilirsiniz. Tekrardan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun minik kalplerim. Ve bütün çocukların Çocuk Bayramı kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyorum hepinizi.